Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra, Luna, kimlik avı girişimlerinin ardından kritik güncelleme yayınladı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra, Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra, Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'de kalın. Tam çözüm üzerinde hala çalışılıyor. Terra, Luna, web sitesindeki kimlik avı girişimlerinin ardından kullanıcılarına kritik bir duyuru yayınladı. En son güncellemede Terra, Terra nokta para alanlarını dondurma girişimlerinin kullanıcı kimlik avı saldırılarını durdurmada başarılı olduğunu bildiriyor. Tam bir çözüm üzerinde halen çalışılmaktadır. Her ne kadar alan adları geçici olarak dondurulmuş olsa da Terra, tüm kullanıcılarına resmi bir her şey açık duyurusunu yayınlayana kadar Terra nokta para alan adını taşıyan web sitelerini ziyaret etmekten kaçınmaya devam etmelerini tavsiye ediyor. Terra ekibinin sorunu çözmek için 24 saat çalıştığını garanti ediyor, ancak bazı üçüncü taraf yanıtlarının geciktiğini de belirtiyor. Terra ayrıca müşterileri korumak için çok sayıda değişikliğin yapıldığı, Terra destekli çok zincirli bir Web3 cüzdanı olan Station Wallet hakkında da bir güncelleme yaptı. Station Wallet, kullanıcılara güvenlikleri garanti altına alınana kadar Station masaüstü ve mobil uygulamalarını kullanmaktan kaçınmalarını tavsiye ediyor. Web3 platformu bir güncellemenin çok daha kısa sürede yayınlanacağını garanti eder. Bu arada kimlik avı girişimleriyle mücadele etmek için Station Chrome uzantısı 7.4.4e yükseltildi ve artık kullanımı güvenli. Firefox ve Microsoft Edge gibi diğer Station tarayıcı uzantıları da en son sürümlere yükseltildi ve kullanımı güvenlidir. Ayrıca Station Web uygulaması artık yeni bir alanda yayında. Hafta sonu boyunca bilgisayar korsanları, Terra web sitesinde kimlik avı girişimlerini kullanarak müşterileri dolandırmaya çalıştı. 19 Ağustos'ta Terra, kullanıcılara ek güncellemeler çıkana kadar Terra Money alanını kullanan hiçbir siteyle etkileşimde bulunmamalarını tavsiye eden bir uyarı yayınladı. Ertesi gün, 20 Ağustos'ta Terra'da benzer bir uyarı yayınladı. Terra'yı etkileyen en son sorunlar, Terra ekosisteminin Mayıs 2022'de çökmesinden bir yıldan fazla süre sonra meydana geldi. Terra'nın algoritmik stabil coin'i UST çökerken, olay kripto ekosisteminden milyarlarca doları sildi ve yayılma yayıldıkça bir dizi iflası tetikledi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.